Şehir içinde yol yapısı veya işaretleme yetersizliği yüzünden trafik kazalarının vuku bulduğu yerlerde yetkililerce teklif edilen tedbirleri almak hangi kurumun görevidir? Bu soruda şehir içinde trafik kazalarının önlenmesi için gerekli tedbirlerin alınmasından sorumlu kurum soruluyor. A. Belediyenin. Belediyeler şehir içindeki yolların bakımı, trafik işaretlerinin yerleştirilmesi, otopark düzenlemeleri ve trafik akışını düzenleyici bazı önlemlerden sorumludur. Ancak kazaların olduğu yerlerde alınması gereken büyük ölçekli tedbirler genellikle daha geniş yetkilere sahip kurumlarca ele alınır. Belediyeler şehir içindeki yolların düzenlenmesinde birincil sorumluluğa sahip olduğu için cevabımız A seçeneği olacaktır. Ancak diğer seçeneklerimize de bir göz atalım. B. İçişleri Bakanlığı'nın. İçişleri Bakanlığı genel olarak trafik düzeni ve güvenliği ile ilgilenir. Ancak bu daha çok genel politikaların belirlenmesi ve yasal düzenlemelerle sınırlıdır. Doğrudan bir kazanın olduğu yerde teknik önlemleri almak İçişleri Bakanlığı'nın görevi değildir. C. Jandarma Teşkilatı'nın. Jandarma kırsal kesimlerde ve şehir dışı bölgelerde trafik düzeninden ve güvenliğinden sorumludur. D. Karayolları Genel Müdürlüğü. Karayolları Genel Müdürlüğü şehir dışındaki devlet yolları ve otoyollardan sorumludur. Şehir içindeki yolların düzenlenmesi ve kazaların önlenmesi ise genel olarak belediyelerin görev alanına girer. Açıklamalardan da yola çıkarak şehir içinde meydana gelen trafik kazaları, yol yapısı ve işaretleme eksikliği gibi sorunlar belediyenin görev alanlarına girmekte olup cevabımız A seçeneği olacaktır.